Han sen ne yaptın? Ha? Ben seni gerçekten onu seviyorsun sanıyordum. Ölüyorsun aşkından sanıyordum. Yalan mıydı? Sen yukarıda günlü gün mü ediyordun? Hem de Ceylan'la.
Öyle değil, yok öyle bir şey.
Hiç mi utanmadın be? Ha? Ben seni diğer erkeklerden farklı sanıyordum. Meğer sen de. Yazıklar olsun sana.
Tamam, görüştük evet. Ama öyle sandığın gibi bir şey olmadı. Amerika'dan dönmüş, aradı beni.
Ha.
Evliyim dedim ben. Kusura bakma dedi, gitti.
Gitti.
Gitti, vallahi gitti.
Han. Ceylan'dan bahsediyoruz. Bak. Künyeyi de bırakmış oraya gitmiş ha. Gitti. Şimdi artık görüşürsün aklın kaldıysa.